Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Yeni bir Yazılımhocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda bir HTML5 sayfasının nasıl kodlanması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde ilk sayfa yapısının nasıl kodlanması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve daha sonrasında da class ve ID özelliklerinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden ilk sayfa yapısının ne şekilde kodlanması gerektiğine bir göz atalım. Ve gelin arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizin içerisinde Outline olarak bilinen ana hat yapısının ne şekilde oluşturulması gerektiğini öğrenmiştik. Ve ana hatların otomatik olarak gösterilebilmesi için bazı eklentilerin nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışmıştık. Ve bu dersimizin içerisinde de öğrenmiş olduğumuz bu ana hat yapılarının sitelerde nasıl uygulandığını öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden önceden tasarlamış olduğumuz sayfaya göz atalım ve bunun ana hattının nasıl çizileceğini görelim. Bunun için arkadaşlar önceki derste izlemiş olduğumuz bir resmin nasıl ifade edildiğini öğreneceğiz. Ve bu resmi arkadaşlar kodlamaya kalktığımız takdirde bu şekilde bir sayfa yapısı oluşacaktır. Ve biz de arkadaşlar bu sayfanın nasıl oluşturulduğunu adım adım dersimizde öğreneceğiz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin içerisinde yönlendirmeler yapabilmek için bir site navigasyonu bulunmaktadır. Ve daha sonrasında site için bazı logolar ve bazı ana başlıkların olduğunu yine bu head bölümünden öğrenebiliriz. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde eğitim serileri hakkında bazı genel bilgiler bulunmaktadır. Örneğin arkadaşlar buraya baktığımız zaman eğitim setlerinden 10 günde C# öğreniyorum eğitim setinin genel bilgileri burada bulunmaktadır. Ve bunun içerisinde arkadaşlar eğitim hakkında bazı bilgilerin bulunduğunu görebiliriz. Ve daha sonrasında eğitim serimiz hakkında öğrenim grafiği ve bunun altında da arkadaşlar final düşünceleri hakkında ve yorum kısmı bulunmaktadır. Ve biz arkadaşlar buradaki yapıları birebir dersimizde öğreneceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar final düşüncelerinin içerisinde yine farklı bir tane yapının elde edildiğini yine bu kodlama ile birlikte öğrenmemiz mümkündür. Ve yine aşağılara doğru indiğimiz takdirde hakkında bölümü bulunmaktadır ve burada da eğitmen hakkında bazı genel bilgiler yer almaktadır. Ve yine aşağılara doğru indiğimiz takdirde Bu eğitim serisi ile ilgili olan genel yorumların siteden alındığını ve buraya eklendiğini direkt olarak görebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi yapılan her yorum için farklı yapının kullanılması gerektiğini yine bu yapıdan anlamamız mümkündür. Ve en aşağıya indiğimiz takdirde de site için bir footer bölümünün olduğunu yine burada bulmamız mümkündür. Ve yine arkadaşlar sitemizin sağ tarafına göz attığımız takdirde diğer eğitimler hakkında da bazı bilgiler bulunmaktadır. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar SQL 2008 sorgular eğitimi hakkında kimin yazdığı, daha sonrasında kayıt tarihinin ne olduğu ve buradaki içerik kısmının ne şekilde ifade edildiği bu bölümün içerisinde bulunmaktadır. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir de yazılım hocası olarak bilinen bir de genel başlık değeri yer almaktadır. Ve bu da yazılım hocasının genel bilgilerini içeren bir yazıdır. Ve daha sonrasında yine aynı şekilde Windows Form Kontroller eğitimi hakkında yine bir bilgi, daha sonrasında LINQ to SQL için, e-ticaret eğitimi için, algoritmalar için ve Transact SQL için farklı kodlama değerleri bulunmaktadır. Ve bu yapıları arkadaşlar yine dersimizin içerisinde inceleyeceğiz. Ve eğitimlerin nasıl alabilirim konusunda da yine farklı bir bölümün yer aldığını burada anlamamız mümkündür. Ve şimdi zaman kaybetmeden bu yapının genel hatına bir göz atalım. Bunun için arkadaşlar sayfamı yeniliyorum ve daha sonrasında Opera'ya eklemiş olduğum bu eklentiyi buradan çalıştırıyorum. Ve buna tıkladığınız takdirde sitenin ana yapılarının ve ana hatının buraya getirildiğini öğrenmemiz mümkündür. Ve görmüş olduğunuz gibi ana menü, eğitim setleri, daha sonrasında diğer eğitimler ve eğitimleri nasıl alabilirim gibi bazı ana başlıklar bulunmaktadır. Ve bunların altında da yine alt başlıkların yer aldığını burada öğrenmemiz mümkündür. Tüm buradaki yapıları dersimizin içerisinde göreceğiz ve bunları bir kodlama ile ifade etmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve bu ana hat yapısının genel şablonunun nasıl oluşturulması gerektiğini öğrenelim. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık ve bu dersimizin ismini taşıyan 030403 dosyasına giriyor ve buradaki HTML page.htm dosyasını yine buradan kodlamaya alıyoruz. Burada arkadaşlar genel olarak bir yapının nasıl çizildiğini öğreneceğiz. Ve önceki derslerde görmüş olduğumuz bazı etiketlerin ne şekilde kullanılması gerektiğini öğrenmiş olacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden kodlama işlemlerine başlayalım. İlk olarak arkadaşlar sitemiz için bir header bölümü oluşturmamız gerekiyor. Ve burada arkadaşlar direkt olarak header'ı IntelliSense sayesinde seçebilir ve direkt olarak bunu çağırabiliriz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar header etiketi açıldığı takdirde bunun bir de kapanış etiketi yazılmalıdır. Ve bu arkadaşlar genel olarak bu şekilde ifade edilmektedir.
Ve bunun ardından arkadaşlar içerisine girelim ve header bölümünün içerisinde olması gereken bir de navigasyon bölümünü yazalım. Bunun için de arkadaşlar yine nav olarak bilinen bir etiketi kullanmamız yeterlidir. Ve bunun için nav etiketini yazıyor ve daha sonrasında işlemi tamamlıyorum. Eğer ki arkadaşlar bu şekilde yapılar oluşturur iseniz düzgün bir header bölümü elde etmiş olacaksınız. Eğer ki buradaki kargaşayı çözmek istiyor iseniz arkadaşlar klavyenizden Ctrl K ve D tuşlarına basar iseniz burada düzgün bir yapı sizin için oluşacaktır. Ve bu da arkadaşlar Visual Studio'nun önemli bir özelliğidir. Ve şimdi header bölümünü yazmamızın ardından diyelim ki git ve bizim için diğer bölümlere de başla. İlk olarak arkadaşlar buradan diyeceğiz ki git ve section bölümünü oluştur. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar yine bir başlık bölümü ve daha sonrasında da bir makale bölümü yazacağız. Ve isminden de belli olduğu gibi arkadaşlar başlık işlemleri için burada header olarak bilinen etiketi kullanacağız. Ve bunun ardından bir altına iniyor ve diyorum ki burada olması gereken bir de makale değerini yazdır. Ve bu sayede arkadaşlar section bölümünün içerisinde bir başlık bölümü ve bir de makale bölümü yer alacaktır. Ve bunun ardından diyoruz ki arkadaşlar artık ana işlemlere başla. Ve bu ana işlemler için arkadaşlar örneğin diyeceğiz ki git ve bizim için yine bir makale oluştur. Ve bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde article etiketini kullanacağım ve bunun içerisine farklı veri değerlerini ekleyeceğim. Tekrar burada bakacak olursak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi toplam 4 tane bölümümüz bulunmaktadır. Ve burada arkadaşlar yazmış olduğumuz section bölümünün ilk bölümü oluşturduğunu söylememiz mümkündür. Ve diğer eğitimler için de arkadaşlar buradaki 7 bölümü oluşturacağız ve bunların da bir makaleyi temsil etmesini söyleyeceğiz. Ancak arkadaşlar burada SQL 2008 sorgular daha sonrasında diğer eğitim setleri için gördüğünüz gibi bir makale yapısı kullanılmıştır. Ancak bunun içerisinde bulunan yazılım hocası başlığı için farklı bir etiket değerinin kullanıldığını söyleyebiliriz. Ve burada arkadaşlar genel olarak bir aside etiketi kullanacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden article'ın içerisine giriyor ve diyorum ki git ve benim için yine yeni bir tane makale daha oluştur. Ve bunun ardından aside olarak değerlendirilen bir etiket daha oluşturalım. Ve daha sonrasında diyelim ki git ve bizim için diğer 5 eğitim serisi için yine 5 tane eklenti oluştur. Ve bu sayede arkadaşlar toplam 5 tane eğitim serisi için yine buradaki makale etiketlerini yazacağız. Tekrar arkadaşlar Ctrl K ve D tuşlarına basar isek bu şekilde bir düzeltme işlemi olacaktır. Ve bu sayede makaleler için genel ifadeyi de oluşturmuş olduk. Ve daha sonrasında en alt bölümlerde işlem yapabilmemiz için diyelim ki git ve bizim için bir tane aside bölümü oluştur. Ve bunun ardından da diyeceğim ki arkadaşlar Son olarak bir de footer bölümü oluştur ve bu bölümler sayesinde en altta bulunan buradaki şablon değerlerini elde ettir. Aside sayesinde buradaki eğitim setlerini nasıl alabilirim sorusuna cevap bulacağız. Ve en altta bulunan footer bölümü içinde buradaki genel yapıyı oluşturmaya çalışacağız. Tekrar arkadaşlar sayfamızı alta atalım ve buradaki yapıyı tekrar kaydedelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde basit bir kodlama işlemi yaptırdık. Ve şimdi buradaki sayfanın yine Opera ile nasıl görüntülendiğine bir göz atalım. Yine aynı şekilde sayfamızı açtığımız takdirde görmüş olduğunuz gibi sayfa açıldı. Ancak herhangi bir içerik değeri girmediğimizden dolayı sayfanın içerisinde herhangi bir veri değeri bulunmuyor. Ancak burada veriler bulunmasa dahi arkadaşlar bunun genel bir yapısı vardır. Tekrar sayfamızı yeniledik ve gördüğünüz gibi herhangi bir değer yazmıyor. Ve buradaki tekrar butonumuza tıklar isek eklentinin devreye girdiğini ve genel hatların oluşturulduğunu buradan öğrenebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bazı genel yapılar bulunmaktadır. Ve buradaki grafik sayesinde arkadaşlar sayfamızın genel durumunu öğrenebiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi untitled body olarak bir değer yazılıyor. Yani burada body'ye verilen bir başlık değerinin olmadığını bize söylüyor. Ve bunun ardından arkadaşlar navigasyon için, daha sonrasında section için ve article için yine bir başlık değerinin belirtilmediğini burada anlamamız mümkündür. Çünkü ana hat yapıları head bölümlerine göre ifade edilir ve içerisine yazılan hash etiketleri ile birlikte başlık değerleri oluşturulur. Ancak genel olarak sayfamızın bu şekilde bir hatının olduğunu ve algoritmasının olduğunu tekrar belirtelim. Ve diğer sayfamıza baktığımız zaman yine aynı şekildeki bir yapının oluştuğunu tekrar öğrenmemiz mümkündür. Diğer derslerimizin içerisinde yine bunların içerisini dolduracağız ve farklı kodlama değerlerini öğreneceğiz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte ilk sayfa yapısının ne şekilde kodlanması gerektiğini öğrenmeye çalıştık. Ve önceki derslerde görmüş olduğumuz etiketlerin sayfada nasıl kullanılması gerektiğini anlamaya çalıştık. Ve şimdi de arkadaşlar class ve ID özelliklerinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışalım. Bunun için arkadaşlar direkt olarak bir sayfadan yararlanacağız ve ilk önce dev.w3.org sitesinden yararlanacağız. Diyorum ki arkadaşlar git ve benim için önceden tasarlanan bu sayfaları kontrol et. İstediğiniz takdirde arkadaşlar dev.w3.org sitesine girebilir ve buradan ID özelliklerini inceleyebilirsiniz.
Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada kısaca ID özelliği hakkında bazı bilgiler bulunmaktadır. Ve istediğiniz takdirde bu bilgileri okuyabilir ve sayfalarınızda bunları direkt olarak değerlendirebilirsiniz. ID ve class arkadaşlar ikisi de aynı kategoride yer alan bazı özelliklerdendir. Ancak bunların arasında bazı farklılıklar ve bazı benzerlikler vardır. İstendiği takdirde ID ile birlikte arkadaşlar CSS tarafından bazı tasarım işlemleri yapılabilir. Ancak ID ve class kullanmadan da style olarak bilinen özellik sayesinde desenler uygulanması mümkündür. Ancak biz kolay olması ve hiyerarşiyi düzenlemesi için ID ve class özelliklerini sıkça kullanacağız. ID'ler sayfanın içerisinde tekrar edilemeyen yapıdadır. Yani bunlar arkadaşlar Unique Identifier olaraktan bilinmektedir. Yani içeride kullanılan bir tane ID özelliği daha sonrasında tekrar kullanılamaz. Yani her ID için farklı bir veri değerinin olması gerekmektedir. Buradaki ID değerini arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasına benzetebiliriz. Yani sadece bir kişiye verilmiştir ve sadece o kişi tarafından kullanılır. Ve başka bir kişinin aynı ID'yi kullanması gibi herhangi bir durum söz konusu değildir. Ancak arkadaşlar burada class olarak bilinen özelliğe baktığımız takdirde bunun için aynı özellikler söz konusu olmayacaktır. Yine aynı şekilde bu arkadaşlar CSS ile birlikte kullanılabilir ve yazmış olduğumuz JavaScript kodları ile birlikte yine bu class ve ID değerleri yakalanabilir. Ancak arkadaşlar yine en sık olarak CSS tarafından kullanıldığını tekrar buradan hatırlatalım. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar class'lar ile birlikte sayfanızda birden fazla özelliği kullanabilirsiniz. Yani kullanmış olduğunuz bir class'ı daha sonrasında tekrar kullanmanız mümkündür. Yani ID'ye göre arkadaşlar biraz daha yumuşatılmış olduğunu söyleyebiliriz. Yani bunun arkadaşlar tekrar edilmeme gibi herhangi bir zorunluluğu yoktur. İstediğiniz takdirde divler için genel bir class yazabilir ve tüm divlerde aynı class özelliğini kullanabilirsiniz. Bunlar genel olarak arkadaşlar fonksiyon çalıştırma işlemleri mantığına uymaktadır. Ve istediğiniz takdirde class ve ID'leri bu şekilde bazı özellikler ile birlikte kullanabilirsiniz. Ve şimdi zaman kaybetmeden sayfamız için bazı ID değerlerine ve class değerlerine göz atalım. Bunun için arkadaşlar biraz önce tasarlamış olduğumuz sayfanın class ve ID'ler ile nasıl ifade edildiğini görelim. İlk olarak arkadaşlar diyeceğiz ki git ve header bölümüne genel bir düzenleme işlemi verdir. Buradaki head bölümünü arkadaşlar genel olarak düzenleyebilmem için diyeceğim ki git ve yeni bir ID değeri buna ata. Ve burada atamış olduğumuz ID değerlerini daha sonrasında CSS tarafından yakalayacağız ve buna göre bazı tasarımlar oluşturacağız. Ve yapmış olduğumuz değişiklikler doğrultusunda buradaki genel tasarımı elde edeceğiz.
Ve burada arkadaşlar diyeceğim ki main header olarak değerlendirilen bir tane ID değeri buna verdir. Ve bu sayede arkadaşlar ana header bölümünü buradan değerlendireceğim. Ve daha sonrasında section bölümüne geliyorum ve diyorum ki git ve yeni bir ID değeri buraya ata. Buraya atamış olduğumuz ID değeri arkadaşlar main header'dan farklı olan bir ID olmak zorundadır. Ve bu sebepten dolayı diyorum ki burada yorumlar ile ilgili olan genel bilgiler olacaktır. Ve bunun için yazılım hocası yorumlar değerini yazalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine bunun dışına çıkalım ve sıra geldik makale etiketine. Ve bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde bir ID değeri atayacağım. Ve buradaki değerimize de diyeceğiz ki yine yazılım hocası, daha sonrasında set yorumlar olarak yine bir değer yazdıralım. Bunları da daha sonrasında CSS tarafından kontrol edeceğiz. Ve son olarak arkadaşlar bir aside bölümüne ID değeri atayacağız ve daha sonrasında da footer değeriyle tamamlayacağız. Buraya atamış olduğumuz değerler arkadaşlar genel olarak yazılım hocasının nasıl satın alabilirim gibi bir soruya cevap veren bölümümüzdür. İstediğiniz takdirde bu alanın içerisine farklı bir reklam değeri atayabilir ve bunu kontrol edebilirsiniz. Ancak biz arkadaşlar kendi reklamımızı yapabilmek için buradan add copy ismini verelim ve reklamları temsil ettiğini söyleyelim. Ve son olarak footer bölümüne de bir düzen verebilmek için buradan diyelim ki Page footer olarak yine yeni bir isim değeri yazalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada toplam 5 tane ID değeri kullandık. Çünkü bunlar arkadaşlar sayfamızın genel hatlarını oluşturuyor. Yani burada herhangi bir class kullanmamıza gerek yoktur. Burada yazmış olduğumuz ID'leri sadece bir bölüm için kullanacağız ve bu sebepten dolayı ID özelliğini kullanmamız burada doğru olacaktır. İstediğiniz takdirde içeride farklı class değerleri ve yine ID değerleri kullanabilirsiniz. Ve bunları da yine dersimizin içerisinde farklı anlatımlar ile birlikte öğreneceğiz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımlarımız ile birlikte class ve ID özelliklerinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalıştık. Ve dersimizin içerisinde kullanacağımız örnek için bazı ID ve class özelliklerinin nasıl ifade edildiğini anlamaya çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde başlıkların nasıl yapılandırılması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.